Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Uzun zamandır video çekemedim. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, gerçekten çok özledim sizleri. Ee, biliyorsunuz yeni ay enerjisine girdik. Ben yeni ay enerjisiyle beraber aklınızdaki kişi sizinle ilgili hangi kararı aldı? Aranızdaki bağlantıda neler oluyor? Hangi yöne doğru ilerliyorsunuz? Tamamıyla bir bitiş durumu mu söz konusu oluyor? Yoksa yeni bir başlangıç mı söz konusu oluyor? Veya bir dengeye gelme durumunuz mu söz konusu oluyor? Buna dair bir açılım yapmaya niyet ettim. Zamansız zamana niyet alıyorum. Tüm kolektife niyet alıyorum arkadaşlar. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alabilirsiniz. Lütfen siz de niyetinizi alın. Aklınızdaki kişiye odaklanın ve enerjiyi buraya gönderin arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi ne durumda? Sizinle alakalı hangi kararı veriyor? İlahi sistemden aklınızdaki kişiyle alakalı bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken her ne varsa en doğru şekilde en net mesajları almaya niyet ediyorum. Tüm kolektife de şifa olmasını diliyorum bu açılımın. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi hangi kararı alıyor? Biliyorsunuz arkadaşlar, Venüs Retrosu bitti. Ayın dördü beşi gibi de Merkür Retrosu bitecek. Sonrasında enerjiler biraz daha rahatlayacaktır diye düşünüyorum açıkçası ama sert bir yeni ay enerjisi olduğu da söyleniyor. O yüzden de enerjiler gerçekten e, son aylarda ger- e, ciddi anlamda sıkıntılı. Lütfen bu süre içerisinde çok olumsuz düşünmeyelim. Daha akış enerjisinde kalmaya özen gösterelim. Hatırlatmak istedim. Hadi bakalım. İnşallah bu açılımda şifa olsun. Bütünün en yüksek hayrına olsun inşallah. Aklınızdaki kişi sizinle alakalı hangi karar veriyor? Tamam mı, devam mı? Aranızdaki bağlantı. Şöyle Lenormand'lardan da alalım.
Evet. Bir tane de Rumi'den alalım. Hadi bakalım. Oo, arkadaşlar. <laughs> Burası süper geldi. Evet.
Süper geldi gerçekten. Gerçekten harika geldi. İnşallah öyle de olsun. İnşallah. Evet, e, hemen başlamak istiyorum. Çok zaman kaybetmek istemiyorum. E, burada aklınızdaki kişi sizinle alakalı ne karar verdi dediğimde zaten kılıç ası kartıyla beraber başladık. Biliyorsunuz kılıç ası aslında bir karardır e, aynı zamanda ve burada temiz bir sayfa açmaktan da bahseder bize. Ama burada biraz e, egolu da bir enerji var açıkçası. Sanki e, yakın geçmiş içerisinde bazılarınızda bir kopuş durumu söz konusu olmuş olabilir. E, bir terk etme, bir uzaklaşma enerjisi söz konusu olmuş olabilir ve buna istinaden aklınızdaki kişi e, kendi hayatına dair bazı kararlar almak zorunda kalmış olabilir. Sizi biraz daha gözlemlemek, belki de kafasının içerisindeki bazı soru işaretlerini netleştirebilmek adına biraz daha olayları zamana teslimiyete geçmek, zamana bırakmak, e, çok fazla acele etmeme enerjisine geçmiş olabilir. E, bazılarınız da e, belki de aklınızdaki kişinin tavrından ve tutumundan dolayı e, uzaklaşma enerjisine geçmiş olabilirsiniz. Siz terk eden taraf olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de aklınızdaki kişi burada çok fazla acele etmiyor olabilir. E, kendi açısından durumu zamana bırakmıştır. Tekrardan bir şeylerin düzeleceğini umduğu için de çok fazla böyle e, zaman kollamıyor olabilir. Ama zaten aranızda burada bir zaman durumu da söz konusu arkadaşlar. Yani doğru zamanı bekleme. E, o yüzden de aklınızdaki kişi burada e, kendisini e, daha böyle gözlemci enerjisine sokmuş olabilir. Kafasının içerisindeki bazı soru işaretlerini netleştirebilmek adına. Hayatında bir karmaşa durumu söz konusu olabilir bu süre içerisinde. Çevresel faktörler de tabii buna etkendir ama e, bir şekilde aslında onun için güvenli olanın siz olduğunun da farkında olduğunu düşünüyorum ben. E, bir nevi karmaşadan kaçmak da e, onun kendisiyle belki de yüzleşmesine de sebep oluyor olabilir. Belki de aranızdaki bağlantıda çok fazla gelgitli enerjiler söz konusu olduysa son zamanlarda veya tartışmalar, e, ciddi karışıklıklara neden olan durumlar söz konusu olduysa aklınızdaki kişi biraz kendi içine dönüşünü tetiklemiş olabilir bu süre içerisinde. Sizden ondan dolayı uzaklaşmış olabilir ama hiçbir zamanda bu köprüleri yıkmayı da düşünmemiş açıkçası. E, belki e, burada ego yapılmış olabilir ama karşılıklı olarak e, çok keskin kararlar verilmiş gibi görünse de, ani çıkışlar yapılmış gibi görünse de hiçbir zaman o köprüleri yıkmak istediğini düşünmüyorum. Çünkü e, aslında o da çok net farkında e, karşılıklı duygulara sahip olunduğunun e, ve burada ruhsal bir bağlantı içerisinde olduğunuzun bence o da çok net farkında. Eğer bunun adını koyamıyorsa bile E, içten içe o da bunu hissediyor. Sizden kopamayışının, sizi sürekli düşünmesinin veya sizi sürekli hissetmesinin belki adını koyamıyor ama e, burada e, kolay kolay kopamayacağı bir bağ içerisinde olduğunu da düşündüğünü söyleyebilirim. E, evet, çok derin düşünceler içerisinde aklınızdaki kişi. E, belki de burada e, tam olarak nasıl bir yol izlemesi gerektiğine dair bilgi edinmeye çalışıyor olabilir. Geleceğe dair e, onun nelerin beklediğini düşünüyor olabilir sizinle alakalı. Belki de çok tutucu davranıyor olabilir bu durumla ilgili ama e, biraz önce de söylediğim gibi bir şeyleri zamana bırakmak, acele etmemek, olacağını ummakla alakalı. Sanki burada daha akış enerjisine geçmek, akışa bırakmak, çok fazla tutucu davranmama isteği de söz konusu görünüyor arkadaşlar. Ee, biraz serbest bırakma ve özgürleşme enerjisine geçme. Çünkü çok fazla gözlemci olmak, aynı zamanda çok derin düşünceler içerisinde olmak aklınızdaki kişiyi de biraz yoruyor gibi görünüyor. E, o yüzden de e, akışa bırakıp akış enerjisiyle aranızdaki durumu çözüme kavuşturmak istediğini de düşünüyorum. Belki de bu geçtiğimiz zaman içerisinde de e, aklınızdaki kişinin size akış enerjisine bırakması e, belki de sizde bir durgunluk enerjisine de yol açmış olabilir. Neden bu kadar zamandır ses çıkmıyor veya neden bu kadar zamandır bana bir geri dönüş yapmadı ya da elle tutulur bir şey neden ben duyamadım e, enerjisine girmiş olabilirsiniz. Ama o burada e, gerçekten çok mantıkla ilerlemek istediği bir süreçte ciddi anlamda bu durumu düşünüyor, aranızdaki bağlantıyı düşünüyor. E, kafa karışıklıkları yaşamış olabilir ve kendi içinde netleşmeye ihtiyaç duyduğu bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. O yüzden de e, burada kendisini özgürleştirip akışın onun önüne nelerin getireceğini beklediği de bir sürece geçmiş. Evet, burada bir buluşma isteği söz konusu. Karşı karşıya gelme, görüşme ve buluşma isteği söz konusu arkadaşlar. Çünkü o içe dönüş yaşadığı süre içerisinde, e, hatta şu kartı okumak istiyorum. Bakın burada der ki, içindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme. Gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme. Bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine uğrama der. İçe dönüş kartında. Zaten bakın burada aklınızdaki kişi ciddi derin düşünceler içerisine girmiş. Burada takip eden, gözlemleyen, aklında hala soru işaretleri olan bir enerjide. E, bir tarafta burada bekleme enerjisi, bir tarafta salıverme enerjisi, yine akış enerjisine bırakma durumu söz konusu. Yani aslında aklınızdaki kişi şunu da düşünüyor olabilir. Ya ben bir türlü kopamıyorum. Ve bakın burada da var zaten aynı enerji. Bir türlü kopamıyorum. Evet, bir karmaşalar yaşıyoruz. Tekrar bir araya geliyoruz. Ee, Bu durumun içinden çıkamıyorum. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Nasıl bir durumun içerisindeyim? Bunu da çözemedim dediği noktada işte bu derin düşünceyi, e, derin düşünce içerisine girdiği anda o içe dönüşünde aslında e, durumu az çok anlamaya çalıştığı da bir enerji söz konusu. Çünkü burada bilgelik kartı ile beraber aklınızdaki kişi şunun çok net farkına varıyor. Benim için sen değerlisin. Evet. Benim sevdiğim insansın. Aramızda koparamadığımız bir bağ var. Benim elim kolum sana bağlı. Çünkü bu yaşamış olduğum durum aşk diyor. Kupası. Bakın arkadaşlar. Rumi de burada aynı mesajı verdi. Kupası ve kupalarınızı aşk şarabıyla mest olmuşum. Yani çok net bir şekilde iki kupasını aldık bu açılımda. Yani aklınızdaki kişi içe dönüşüyle beraber aslında onun için ne kadar değerli olduğunuzu, onun için bir şans olduğunuzu ve gerçekten e, aranızdaki bağlantının aşk bağlantısı olduğunu anlıyor ve bununla alakalı büyük bir farkındalık yaşıyor. Evet, bazılarınızın arasına belki bir yılan enerjisi girmiş olabilir. Üçüncü enerjiden kaynaklı belki çok fazla karışıklıklar yaşamış olabilirsiniz. O yüzden bir kaçma enerjisine geçmiş olabilir aklınızdaki kişi. Ee, belki de kendisi çözümsüz kaldığı noktada burada tamam ben akışa bırakıyorum, çok tutucu davranmayacağım demiş olabilir ama ne yaparsa yapsın o e, sistemin de onu zaten o içe dönüştür, döndürdüğü süre içerisinde burada almış olduğu sonuç ve varmış olduğu e, <laughs> nokta size karşı duymuş olduğu aşk arkadaşlar. Aşk. Ve bakın burada ne diyor? Cevap evet diyor. Yani size evet diyor aklınızdaki kişi. Ben aşığım, ben istiyorum. Ben bu derin düşüncelerimde ve içe dönüşümde bunun farkına vardım. Bunu anladım. O yüzden de görüşme isteği içerisindeyim. Çünkü ben ne yaparsam yapayım, benim elim kolum sana bağlı. Ben buradan çıkamıyorum. O yüzden de belki birbirinize karşı burada bir ego, gurur e, durumları söz konusuysa, belki de bazılarınızın bu ego ve gururdan dolayı e, aranızdaki bağlantı yılan hikayesine de dönmüş olabilir, bir çıkmaza da girmiş olabilir. Sürekli aynı döngüyü de yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden de belki burada artık akış enerjisine bırakılmış olabilir bu durum. Ama e, çok net bir şey var ki aranızda çok güzel bir bağlantı var arkadaşlar. Kupa ikilisi, kupa asıyla beraber e, duygusal, aşk dolu bir bağlantı var. Ve bu bağlantı sanki akış enerjisiyle beraber artık şifalanma enerjisine doğru da gidiyor, görünüyor. Bazılarınız için ise eğer aranızda üçüncü bir enerji durumu söz konusuysa ve bundan dolayı aklınızdaki kişi kendisini kurban ve mağdur olarak görüyorsa da içe dönüşüyle beraber aslında aşık olduğu kişinin siz olduğunun çok net farkına varacaktır arkadaşlar. Evet.
Ve bununla alakalı belki de bir çözüm yolu arama içerisine de geçeceğini düşünüyorum. Çünkü bu derin düşünceler onun için boşuna değil. Burada yıkmak istemediği köprüler, tekrardan bir araya gelmek istemesi, doğru zamanı kollama ve bekleme söz konusu. O yüzden de bakın burada zaten e, kartlar çok güzel mesajlarını verdi. Ciddi bir çözüm yolu aradığı, içe, e, aradığı bir durum içerisinde olduğunu da söylemek istiyorum. Bakın burada der ki, gerçekleştirmek istenen her ne ise onun için çareler aramak. Bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan, bilinmeyen gerçekler der. Çünkü burada bir yılan var. Lütfen burayı iki versiyon olarak alın arkadaşlar. Eğer aranızda üçüncü bir enerji durumu söz konusuysa, bakın üçüncü bir enerji durumu söz konusuysa, aklınızdaki kişi burada net bir karar verme aşamasına doğru gidiyorsa, sürekli gel gitti bir ilişki yaşıyorsanız, ne olduğu belli olmadan sessizlikler söz konusu oluyorsa, aklınızdaki kişi artık öyle bir noktaya geliyor ki sistem onu alıyor, şöyle bir içe döndürüyor arkadaşlar. Ve burada biraz gözlemci olarak kalıyor. Kendi içindeki soru işaretlerinin cevaplarını bulabilmek için o derin düşüncesiyle beraber akışa bıraktığı enerjisinde aslında yaşamış olduğu farkındalık onun size karşı olan aşkı, duygusu ve sizden hiçbir şekilde vazgeçemeyeceğine dair olan durumdur. Ve bununla alakalı da yılan enerjisiyle ilgili ben kurban pozisyonundayım, elim kolum bağlı ve ben buradan çıkamıyorum diyorsa bu durumla alakalı bir çözüm yolu bulma çabası içerisinde ve çözüm yolu bulabilmek için de bu durumu gizli bir şekilde halletmeye çalışıyor aklınızdaki kişi. Belki de sizin bundan hiçbir şekilde haberiniz bile olmuyor olabilir. Bunu gizli gizli çözmeye çalışan, burada çaba sarf etmeye çalışan bir enerji var arkadaşlar. Tamam mı? İkinci versiyonda eğer aranızda üçüncü bir enerjinin varlığından haberdar değilseniz, sürekli küs barış enerjisi içerisindeyseniz, aklınızdaki kişiyle bir çıkmazın içerisinde olduğunuzu düşünüyorsanız ve sürekli bir gurur, ego çatışması yaşıyorsanız, aklınızdaki kişi burada kendi kabuğuna çekildiği süre içerisinde akışa bırakmasıyla beraber sizden kopamayacağını anladığı, size karşı duyduğu duygunun aşk olduğunu anladığı bir durum içerisinde. Ve burada bununla alakalı ciddi bir farkındalık yaşayacak arkadaşlar. Ve bakın burada çok güzel bir mesaj daha geldi. İlahi güçler tarafından korunmak, kötülüklerin size ulaşmaması, negatif enerjilerin gitmesi.
Çok heyecanlandım. E, sistem tarafından korunan bir bağlantı içerisindesiniz arkadaşlar. Zaten kupa ikilisi kartı da bana burada çok güzel bir enerji verdi. Biliyorsunuz kupa ikilisi aynı zamanda ruh eşi kartıdır da. E, ruhsal bir bağlantıyı da anlatır bize. O yüzden e, aranızdaki bağlantıda e, ciddi anlamda sistem tarafından bir korunma durumu söz konusu gibi görünüyor arkadaşlar. Üzerinizde negatif enerji durumu söz konusuysa sistem negatif enerjilerden arınmanızı da sağlıyor bu süre içerisinde. Evet. Ve burada e, ilişkinizin daha üst bir mertebeye geçmesiyle alakalı da aklınızdaki kişinin bazı kararlar alacağını düşünüyorum açıkçası ben. Eğer bir evlilik durumu içerisindeyseniz de evliliğinizi burada e, gerçekten de e, daha üst e, enerjilere sokma durumunuzda söz konusu. Eğer sorunlar yaşıyorsanız evliliğinizde, ayrılma noktasına geldiyseniz, bir belirsizlik durumunuz söz konusuysa bununla ilgili de olumlu yönde düzelmeler söz konusu olacaktır. Herkes buradaki durumu kendi ilişkisine göre alsın arkadaşlar. Evet, bakın zaten aranızda çok ciddi anlamda bir tutku var. Yani çok arzulamak, güçlü istek, aşk, tutku, şehvet, ihtiras dolu bir bağlantı burası. Çok güzel bir bağlantı ve e, Rumi de çok güzel bir mesaj verdi bize. Kupaların asıyla beraber aşk şarabıyla mest olmuşum diyor. Burada tekrardan bu aşkı yaşamak istemeyle alakalı net bir karar veren bir enerji var arkadaşlar. Var. Yani kupası ve kupası. Yani aklınızdaki kişi sizden vazgeçmiş mi veya tekrar size geri dönecek mi? Ne karar verdi dediğimde aklınızdaki kişi diyor ki ben sana aşığım ve tekrardan bu aşkı yaşamak istiyorum. Evet, tekrardan bu aşkı yaşamak istiyorum diyor. Çünkü artık çok net karar verdim, çok net farkındalık yaşadım. Eğer aranızda üçüncü bir enerji varsa bununla alakalı da sizden habersiz, gizli gizli çaba sarf eden, çözüm bulmaya çalışan bir enerji var arkadaşlar. Çok güzel bir enerji aldım ben. Ve bakın romantik meleklerde ne diyor? Ne istediğinize açıkça karar verin. Böylece şimdi size gelsin çok yakında diyor. Zaten aklınızdaki kişi de karar vermiş görünüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz buradaki kolektife yapılan açılımlardaki e, çıkan enerjiler bazılarınız için belki çok yakın zaman içerisinde aktif olabilir. Bazılarınız için ise belki bir ay sonra aktif olabilir arkadaşlar. Yani herkesin enerji akışına göre değişir buradaki durum.
O yüzden de bir anda herkesin e, hayatında bu durumun aktif olmasını lütfen beklemeyin. Tamam mı? Eğer buradaki enerjilerin aktif olmasını da istiyorsanız lütfen akış enerjisinde kalmaya özen gösterin. Çok fazla kaygı, endişe, korku enerjileri buradaki enerjilere blokaj koyar arkadaşlar. Ama e, ben çok güzel bir enerji aldım buradan. İnşallah tüm kolektif içinde böyle de olsun. Biraz e, zamana ihtiyaç varmış. E, demek ki bu zaman aklınızdaki kişinin sizinle alakalı o içe dönüşünü ve farkındalığını da kazanmasını sağlamış arkadaşlar. O yüzden e, olumlu enerjilerle inşallah her şey sizin istediğiniz gibi olsun. Hakkınızda da her şeyin hayırlısı olsun diyorum ben. Evet, benim e, bugünlük açılımım bu kadar. Ben e, sorumuza çok net cevap aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah sizin için de öyledir. Tekrardan e, tüm kolektife şifa olmasını diliyorum bu açılımın. E, olumlu olanları aldık, kabul ettik. Olumsuz olanların da hepsini evrene iade ettik. E, bana ulaşmak isterseniz YouTube kanalım hakkımda kısmında WhatsApp iletişim hattım mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda e, Instagram hesabım Angels Tarot iki. E, oradan da irtibata geçebilirsiniz benimle. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.